İki, iki gün kaldı. Gerçekten büyük bir heyecanla e, biz de seçimlere hazırlanıyoruz. E, bu süreyi tabii depremin gölgesine geçirdik maalesef Malatya'da. Çok büyük yıkımlar vardı ve çok insan mağdur. E, seçim çalışmaları da bunun gölgesine geçti ama e, son viraja girerken e, tabii biz e, çalışmalarımızı hız kesmeden son dakikaya kadar devam edeceğiz, sürdüreceğiz. Ben e, Malatya'da hemen hemen e, bütün ilçelere birkaç defa gittim. Bütün köylere birkaç, e, bütün köyleri neredeyse ziyaret ettim. E, ilçelere gittiğimde Malatya merkezde de e, çok sayıda mahalleyi ziyaret etme e, şansı buldum. E, tabii seçim çalışmalarını çok yoğun bir kapsamda sürdürdük. Ama bir taraftan tabii depremlerin yaralarını sarma çabasıyla, bir taraftan da seçim çalışmalarını yürütme çabasıyla e, sürdürdük. E, ve şu an e, sahada, sahada bizi mutlu eden tablo şu. Gerçekten e, iktidarın artık e, çok önemli büyük sıkıntılar yarattığı görülüyor. Tahribatlar yarattığı görülüyor. Ve e, bu seçim bir değişim seçimi olacağı çok net şekilde görünüyor. Hem e, Cumhurbaşkanı anlamında hem e, meclis çoğunluğu anlamında e, biz e, çok başarılı sonuçlar alacağız diye düşünüyorum. Sahada gördüğüm tablo tamamen e, böyle ve ilk turda Cumhurbaşkanımız, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu alacak. Bunu görüyoruz sahada, buna da inanıyoruz. Ayrıca Malatya'da milletvekili sayımızı arttıracağız. Tabii çok güzel bir birliktelik sağlandı. Bu, e, bunda bu birliktelikte Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok büyük payı var. Malatya'da hep soruyorlar e, işte kimle ittifaksınız diye. İttifak ortaklarımız herkes görüyor. Malatya'da birlikte gezdiğimiz beş siyasi parti var. beş siyasi partiyle birlikte seçime giriyoruz Türkiye'nin her yerinde. E, burada da Cumhuriyet Halk Partisi bünyesinde Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Demokrat Parti'nin olduğu bir ittifakımız var. E, ve Cumhuriyet Halk Partisi, e, bu partilerin seçmenlerinin tümü, e, tümünün adayıyız aslında. E, tümünün Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir oy vermesi milletvekilinde bize oy vermeleri için yeterli. E, onun dışında tabii şu anda gördüğümüz tablo şu, bütün anketler e, onu gösteriyor. Malatya'da milletvekili sayısını arttırabilecek tek parti Cumhuriyet Halk Partisi. Bunun dışında hiçbir parti milletvekili sayısını arttıramıyor veya milletvekili çıkaramıyor. Ee, onun için e, eğer gerçekten e, vatandaşlarımız e, şu anki ittifaktan e, usanmışlarsa, e, şu anki ittifakı değiştirmek istiyorlarsa, e, AK Parti'den, M H P'den, Cumhur İttifakı'ndan milletvekili sayısını düşürmek istiyorlarsa Bunu da Cumhuriyet Halk Partisi'nde birleşerek yapabilirler, gerçekleştirebilirler. Ben bu anlamda bu bir birleşme seçimi. Biz birleşe birleşe kazanacağız diyoruz. Sloganımız da bu. Ve birleşe birleşe geldik son viraja. Birleşe birleşe de son virajda kazanıyoruz. Şu anda görünen tablo bizim için umut vaat ediyor. Tabii bizim kazanmamız demek aslında herkesin kazanması anlamına geliyor. Hiç kimsenin kaybetmemesi anlamına geliyor. Çünkü biz Malatya'yı şu anda milletvekili olduğumuzda, parti ittifakımız da iktidar olduğunda, Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkenin cumhurbaşkanı olduğunda Malatya'yı hızlı bir şekilde ayağa kaldıracağız. Malatya'nın buna ihtiyacı var. Malatya'da tekrar eski günlerimize dönecek. O huzuru bulacağız, o güveni bulacağız, o mutluluğu bulacağız Malatya, Malatya'da. Bu sokaklarda bir, birlikte güleceğiz, birlikte eğleneceğiz, bu parklarda birlikte oturacağız ve yıkılmış olan bu kenti yeniden e, ayağa kaldıracağız. E, ve bunu hızlı bir şekilde yapacağız. Ayrıca e, ittifakımızda önemli bir söz var. E, Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, iktidarımızda depremde evi yıkılan vatandaşların evlerini yapacağız ve beş kuruş almadan e, evleri teslim edeceğiz. Ayrıca iş yerlerini yapacağız, teslim edeceğiz. beş kuruş dahi almadan teslim edeceğiz. Buna herkes inansın, herkes güvensin. E, Pazar günü sandıklar açıldığında herkes görecek ki e, Kemal Kılıçdaroğlu ilk turda Cumhurbaşkanımız oluyor. Burada milletvekili sayımızı arttırmış oluyoruz ve hemen işe koyulacağız. Biz şu anda e, son iki güne geldik ve bu son iki günde tam, tamamen düşüncemiz önümüzdeki süreçte Malatya'yı nasıl yapılandırabiliriz? Onun üzerine kafa yormaya başladık. Çünkü gittiğimiz her yerde vatandaşından gelen e, bilgileri de toparladık. Önemli bir bilgiye, önemli bir tecrübeye sahibiz. E, Malatya'nın her sokağını, her köyünü e, tanıyan, bilen, her soruna hakim birisiyim. Malatya'ya bir, bir kez daha ben e, buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Gerçekten e, biz de il başkanlığı yaptık. Başka partinin de il başkanları vardı. Onlar da şimdi aday, biz de adayız. E, ellerini vicdanlarına koysunlar, kıyaslasınlar. Gerçekten biz mi Malatya'ya faydalı oluruz? Biz mi iyi işler yaparız? Biz mi Malatya'yı ayağa kaldırırız? Biz mi Malatya'nın dertleriyle dertleniriz? Yoksa onlar mı? Çünkü onlar il başkanlığı döneminde de kimse e, ulaşamıyordu. Muhtarlarımızla, S T K'larımızla e, iletişimleri yoktu. Ama bizim telefonumuz, e, il başkanlığımızın kapısı herkese yirmi dört saat e, açık oldu telefonlarımız. Ve e, her gelen vatandaşımız rahatlıkla bize derdini anlattı, sorununu anlattı. Hangi partili olduğunu hiç sormadık. E, mecliste de Eğer nasip olur Malatyalıların desteğiyle meclise gidersek elbette ki meclisin, e, meclis odamızın kapısı da bütün Malatyalılara açık olacak. E, görüşü ne olursa olsun, oy vermiş vermemiş e, durumuna bakılmaksızın e, Malatyalı olması, kimliğinde Malatyalı yazması bizim için yeterli. E, biz bu kentin insanını seviyoruz. Bu kentin birliğine, beraberliğine hizmet etmek istiyoruz. Ve herkes derdini rahatlıkla bizle paylaşabilecek. Biz sürekli e, Malatyalılarla, Malatya'nın toplum kesimleriyle, muhtarlarımızla, S T K'larımızla iletişim halinde olacağız. E, bu çalışmalarımızı il başkanlığında nasıl sürdürdüysek mecliste de aynı şekilde sürdüreceğiz ve e, Malatya'nın daha hakkını alabilmesi için e, mücadelemizi vereceğiz. Malatya'nın sesini yükselteceğiz. Malatya'nın e, destek anlamında katkısını yükselteceğiz ve e, pazar günü seçim var. Pazartesi günü e, ben inanıyorum ki bütün Malatyalıların da desteğiyle, bütün Malatyalıların gücüyle e, biz yeniden Malatya'da baharı getireceğiz, Türkiye'de baharı getireceğiz diyorum.